Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı hepimizin üzerine olsun inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, La hasede illa fitneteyn. Ancak iki şeye gıpta edilir. Gıpta etmek, özenmek, keşke benim de olsa demek. Ancak diyor iki şeye gıpta edilir. Öyle her şey benim de olsun, ben de erişeyim demek iyi bir şey değil. Kendini bilen insan, şuurlu mümin iki şeye gıpta edermiş. Ah olsa benim de olsa diye. Neymiş bunlar? Birincisi buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Raculun atahullahu malen, bir kul ki Allah ona mal vermiş, servet vermiş, zenginlik vermiş, imkanları bol. Yunfikuhu fi sebilillahi ânâ'el leyli ve ânâ'en nehar. O da kendisine verilen bu zenginliğin, bu servetin, bu imkanların kendisine veriliş gayesini idrak etmiş, şükrünü eda etmeye bakıyor. Allah için infak ediyor. Gerekli hayrını, hasenatını bol bol yapıyor ve ahirete gönderiyor. Yaptığı hayırlar yine kendisi için. Kur'an-ı Kerim diyor ya, in ahsentum ahsentum li enfusikum. İyilik ederseniz aslında kendiniz için iyilik ediyorsunuz. Kendiniz için yatırım yapıyorsunuz. Kötülük ederseniz ve in ese'tum feleha. Kötülük ederseniz de yine kendinize kötü bir yatırım yapıyorsunuz. Karşınıza çıkacak öbür tarafta. Bu tarafta da çıkar da ama asıl ebedi hayatta karşımıza çıkması insanı ya çok sevindirecek iyiliklerle ya çok üzecek kötülüklerle. يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا sırrıyla insan öbür tarafta eliyle yaptığı gibi, yaptığı şeylerin hepsini eliyle koymuş gibi bulacak. Allah bizi hayırlı eserler verenlerden eylesin. Bir insan ki Allah ona mal vermiş, mülk vermiş, imkanlar vermiş, o da bunun şükrünü eda ediyor. Veriliş gayesini idrak etmenin gereğini yapıyor. Yani kasayı keseyi doldurup da şükür ya Rabbi, şükür ya Rabbi demek Şükür etmek değildir. Şükür, Allah'ın verdiği nimeti yerinde kullanmaktır. Allah'ın rızası için kullanmaktır. Ve ahirete gönderebilecek şekle getirmektir. İbka etmektir, sonsuzlaştırmaktır. Mesela kasayı keseyi doldurup şükür şükür demek şükür değil. İnsan kendini kandırır. Garibi, gurabayı, fakiri, fukarayı kollamak, hayır hasenat yapmak, güzel eserler vermek, böylece servetin hakkını vermek, şükrünü eda etmek. Zaten böyle yapılırsa Allah artırırım diyor. İn şekertum le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Eğer şükrederseniz artırırım, daha da veririm. Çünkü niye? Verdiğimin kadrini, kıymetini bildin. Şükretmezseniz, nankörlük ederseniz azabım çok şiddetlidir diyor. Reculun atahullahu malen. Allah imkan vermiş, mal vermiş. O da ne yapıyor? Yunfiku fi sebilillahi. Allah yolunda harcamayı biliyor. Gerekli yerlere, hayırlı yerlere harcayarak o malı sonsuzlaştırıyor. Yani ahirete güzel bir yatırım yapıyor kendisi için. Öbürü, gıpta edeceğimiz şeyin öbürü ne peki? Ve raculun atahullahul ilm. Allah ona da ilim vermiş. Mal vermemiş, mülk vermemiş belki ama ona da ilim vermiş. Ya'melu bihi ve yuallimuhu ilen nas. Onunla amel ediyor. Verilen ilmi yaşayarak hem kendisi faydalanıyor hem de başkalarını faydalandırıyor. Öğreniyor ve öğretiyor. İşte diyor bu iki insana gıpta edilir. Böyle bir insan gördüğünüz zaman alimdir ya da alim olmasa bile kendi çapında alimdir. İlmi var, irfanı var, anlayışı var, anlatma kabiliyeti var. Dilinin döndüğü kadarıyla Allah'ın verdiği o ilmin hakkını veriyor, başkalarına da öğretiyor. İşte bu